Çocuklar.
Evet.
Sizce ne olabilir?
Ha evet.
Sizce bunun içinde ne olabilir?
Boncuk.
Pirinç. Evet, İlayda'cığım pirinç olabilir.
Nerede?
Biz bunu nerede kullanabiliriz? Çok güzel bir ses çıkarıyor değil mi? Ben şu an ritimli sallamıyorum. Şimdi sizinle bir marakas yapacağız. Bunun adı marakas. Neymiş çocuklar? Marakas.
Maraka.
Evet. Şimdi gönüllü beş tane öğrenci alayım ben.
Allah.
Koyalım hocam.
Bir, iki. Ben de geleyim mi?
Sandalye mi getirelim?
Evet, sandalye getirip oturup da yapabiliriz. Ama eğer isterseniz ayakta da yapabiliriz.
Ayakta
Zaman kaybettik, tamam.
Ayakta yapalım.
yapalım.
O zaman ben şuraya bırakayım. Şimdi siz bunları birer tane alın. Şimdi bu da bir tane. Bu birinizin olsun. Ee, özellikle oldu ama.
Tamam, oturuyorum orada neyse.
Şimdi malzemelerimiz bunlar. Şimdi kartonumuzun bu arada salladığım marakasın içinde mısır vardı. O yüzden ben de size mısır getirdim. Çünkü benim materyalimden sizde de olsun istedim. Biraz sonra bunu müzik çalışmamızda kullanacağız. Şimdi e, kartonumuzu ağzını kapatıyorsunuz önce bantla.
Güzel.
Sonra birazcık mısır koyuyorsunuz içine. Sonra yine bu kağıtlarımızla burayı da kapatıyoruz. Sıkıca bantlıyoruz. Keşke önce bant, evet.
İlk bantlayalım öğretmenim.
Ne yapacağız öğretmenim, ben anlamadım. Bunu.
Hemen bak kartonun içine.
İlk bunu bantlayacağız arkadaşım.
Tamam. Tamam.
Şöyle bantını
İsmimiz de aynı sende. O da işte.
Evet. Ee, yapışıyor bu sefer, ses çıkmıyor. Çok az çıkıyor ses. Evet.
Yapayım mı öğretmenim ben?
Evet, tabii ki de. Yardım edeyim İrem.
Yeter mi öğretmenim?
Evet, yeter. Herkes. Sıkıca bantla ileride arkadaşlar.
Tamam öğretmenim.
Berçemciğim seninki.
Şimdi
Mısır koyabilir miyim öğretmenim?
Evet.
Benimki oldu öğretmenim.
İremciğim. Salla bakalım İlaydacığım, ses çıkıyor değil mi?
Çok güzel oldu.
Şekil. Ben de.
Buradan şimdi alabilirsiniz artık.
Öğretmenim bunu eve götürebilir miyim? Mısır patlatacağım da içime göre.
Evet İrem. İrem şunu sesle ben İlaydacığım yardım ister misin bana öğretmenim? Evet, şimdi masalarımızı birleştirelim. Hepsi de dolu. Ee, birleştirelim.
Çok güzel.
Bunları da şuraya koyayım.
Nasıl birleştireceğiz öğretmenim?
Karşılıklı mı? Hemen bir dakika geliyorum.
Ben
Bir, bir tane, evet.
Ee, İlayda sonra.
Şimdi bunlar bizim müzik çalışmamızın ritim hareketleri. Ben siz karıştırmayın diye buraya bu şekilde sıraladım.
Öğretmenim bunu böyle yapalım.
Hemen
Geçebilir miyim öğretmenim?
Evet, iki tane sen.
Tamam, ben de. Çok sevdim. Ben bunu ezberledim.
Oturun, oturarak da yapabiliriz.
Ha, oturmuyor.
Yani önce oturmayı seçelim, şuraya geçelim. Şunu koyayım.
Buraya
Olmuyor var, bilmiyorum.
Ama oturunca lazım olacak. Şimdi bir karışıklık oluşturdu çünkü şöyle olacak.
Şimdi ben size şarkınızı açacağım. Şarkını açacağım. Sonra yine dönüyor. Anladınız mı? Şimdi size yani görsellerimizde şunu bir durdurayım bir dakika. Şimdi Anlamadığınız yer var mı?
Evet.
İki kere böyle sonra üç kere böyle.
Evet. O yüzden zaten anlamanız için size bu yüzden desenleri bu yüzden oluşturdum. İki yuvarlağımız, üç yuvarlağımız, iki yuvarlağımız, üç yuvarlağımız. Örüntümüz bu şekilde.
Siz de başlayalım.
Tamam mı?
Tamam. Nasıl sırayla yapalım öğretmenim?
Hemen onu da ayarlayayım. Karşılıklı olabilir.
Biraz sen oraya geç, ben buraya geçeyim.
Evet. İki, iki. Heh. Karşılıklı birbirinizle yapabilirsiniz. Anladınız?
Tamam.
Açıyorum o zaman. Biraz daha değil.
Çok güzelmiş. Çok eğlenceli.
Evet, teşekkür ederim şimdi.
Rica ederim.
Size bir başka etkinlikle tekrar karşılaşacağız.
Alıyorum bunu üstüne.
Olur öğretmenim, alabilirsin öğrencim.
Elinize sağlık.
Şimdi yine bir ritim çalışması yapacağız sizlerle ama bu kez marakaslarımızı kullanmayacağız. Sadece karton bardaklarımız var ve burada ben yine sizin için kolaylık olsun diye ritmin e, yönergelerini çıkarttım. Bunları da şarkıyı açınca sizinle paylaşacağım. Şimdi e, iki kişi alabilirim. Alabilir miyim? İkişer tane bardak alıyorsunuz. Teyze oturmayabilirsin, kalkıp da yapalım.
Evet. Burada sarmal yaptığımızda, bunu ben anlatayım size yönergelerini. Yönergelerimizde de arkadaşlarımız da görsün diye sarmalı olduğunda karton bardaklarımızı Ceyda'cığım sen, sen şey yapabilirsin. Sarmal şey yapacağız, çevireceğiz. Sonra çarpı iki dediğinde iki kere yere vuracağız bardakları masaya. Sonrasında bir de bardakları karşılıklı olarak birbirine vurma ritmi var. Genel olarak ritimlerimiz bunlar. üç, iki, bir, tamam. Şimdi ben şarkıyı başa alıyorum. Baştan alayım isterseniz. Hazırsınız. Kayacaksınız aynı zamanda. Yaptık sıra kayacaksınız. Dönüp tekrar yapacaksınız. <laughs> Geç kalıyoruz.
They're creepy and they're kooky, mysterious and spooky. They're all together ooky.
Ya
Yine karşılıklı olmaları gerek o yüzden.
evet.
Aynı anda yapmaları için karşılıklı devam etmeleri de gerek.
Hmm, tamam. Ben yan yana gelip kaydırmayı planlamıştım. Tamam. O zaman anlıyoruz. Anladınız.
Feyza sen şurasına vuruver.
Açıyorum o zaman. Öyle yapacağım.
Şeyin.
Oldu mu öğretmenim?
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Biraz şaşırdık ama.
Evet. Ben de şaşırdım başında. Peki şimdi çocuklar biz sizinle şimdi size birkaç tane daha göstermek için müzik aleti getirmiştim. Bunlar ne sizce?
Çubuk.
Çubuk.
Evet ama ritim çubukları. Biz ilk yaptığımızı bunlarla da yapabiliriz. Hani iki, üç, üç, üç diye hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Bunlarla da yapabiliriz. Peki orada başka neleri kullanabiliriz? Vücudumuzu da kullanabiliriz şarkı oluştururken ritim
Alkış.
Evet.
Evet, alkış yapabiliriz.
Bacak.
Kollarımıza vurabiliriz.
Bacak.
Dizlerimize.
Ayaklarımızı yapabiliriz. Başka ne yapabiliriz?
Dizlerimize de vurabiliriz.
Şık, evet, parmağımızı şıklatabiliriz. Aferin Feyza'cığım. Ee, peki biz de marakas yapmıştık değil mi sizlerle? Peki marakas yaparken başka hangi malzemeleri kullanabiliriz?
Evet.
Ben atık malzeme olarak kartonları kullandım.
Taş.
Taş kullanabiliriz. Berçemin elinde de farklı olarak yumurta kutusu vardı.
Evet.
Başka ne yapabiliriz? İçine ne koyabiliriz?
Pirinç.
Pirinç.
Pirinç. Evet. Yani ses çıkartan sert maddeler koyabiliriz değil mi? Peki biz bugün sizlerle ne çalışması yaptık? Ne çalışması yaptık?
Ritim çalışması.
Ritim çalışması. Peki zorlandınız mı yaparken?
Evet.
Başta evet.
Evet, biraz zordu değil mi? Ee, başka ne sorabilirim sizlere? Düşüneyim, düşüneyim. Şimdi...
Öğretmenim bu çubuklar davula vuran çubuklara benziyor.
Evet, bir de davulumuz vardı. Teşekkür ederim Berçemciğim. Biz davul yaparken neydi kullanabiliriz? Hadi bu marakası böyle yaptık. Davulu ne yapabiliriz?
Sepet.
Yoğurt yediğimiz bakır.
Yoğurt kovalarından. Peki biz ilk yıl ne yapmıştık?
Saksı.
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 Evet, bantlamıştık.
Evet. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.